Bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü. Öğretmenlik mesleğini, öğretmenin toplumdaki yerini ve önemini belirtmek, saygınlığını artırmak, öğretmenler arasında sevgi, saygı ve dayanışma bağlarını kuvvetlendirmek, mesleğe yeni başlayan aday öğretmenlerin mesleğe kabul törenini gerçekleştirmek ve çeşitli saldırılara maruz kalarak şehit düşmüş ve bu dünyadan ahirete göçmüş öğretmenlerimizi rahmet ve saygıyla anmak amacıyla Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Millet Mektepleri Baş Öğretmenliğini kabul ettiği 24 Kasım 1981 yılından bu yana Öğretmenler Günü olarak kutlanmaktadır. Başta Baş Öğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün emektar öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutlarım.
Mustafa Kemal Atatürk'ün de söylediği gibi, öğretmenler, yeni nesil sizlerin eseri olacaktır. Ülkece geçtiğimiz bu zorlu dönemde bizleri eserlerin en güzeli olarak yetiştirmeye çalıştığınız için sizlere minnettarız. İyi ki varsınız. 24 Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sevgiyle selamlıyorum.
Öğretmen ebediyete hükmeden insandır. Tesirlerinin nerede biteceği asla bilinemez. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız.
Değerli öğretmenlerimiz, vatanımızın oksijen kaynakları, iyi ki varsınız. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle.
Bizim için her türlü zahmete girip bizi bugünlere getiren siz değerli öğretmenlerimiz. 24 Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Saygıdeğer güzel öğretmenlerim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Dünyanın en güzel mesleğini kendisine yaşam tarzı olarak benimsemiş, gözü pek yüreği güzel öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutlar, güzel yarınlarda öğrettiklerinizin izinde buluşmayı dilerim. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Bu zorlu süreçte emeklerinizden dolayı teşekkür eder, Öğretmenler Günü'nüzü en içten dileklerimle kutluyorum.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Güzel ve sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.
Bizim için her türlü zahmete girip bizleri bugünlere getiren siz değerli öğretmenlerimiz. 24 Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Tekrar görüşünceye değin. Kendinize iyi bakın.
Öğretmenler, yeni nesil sizlerin eseri olacaktır. Öğretmenler Günümüz kutlu olsun.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. En kısa zamanda üniversitemize, hocalarımıza ve arkadaşlarımıza kavuşmak dileğiyle.
Birbirlerinden değerli emektar hocalarım. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Övgülerin en güzeline layık olan öğretmenlerimiz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Biz sizi çok özledik. Umarım en kısa zamanda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Bizimle hayatı paylaşan, bize hayatı öğreten, birey olma çabasında bize yol gösteren tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Geleceğimize ışık tutan, aydınlık yarınların öncüsü, tüm öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutlarım.
Başta Ulu Önderimiz, Baş Öğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. İyi ki varsınız.
Öğretmen, geleceğin mimarıdır. Öğretmenler Günümüz kutlu olsun.